Merhaba, hoş geldiniz. Dünya pazarlarının yöneldiği sürdürülebilirlik, teknoloji, dijitalleşme ve markalaşma alanlarında
Bir pazar payı varsa Türkiye mutlaka bundan pay almak zorunda. Organize Sanayi Bölgesi başkanları burada. SİAD'larımızın başkanları burada. Bursaspor Başkanımız Sayın Enes Çelik bizimle.
İki tane fuar kuruluyor. Bir tanesi C N R'da kuruluyor, öbür tanesi de
sektörümüzün değerli temsilcileri, kıymetli dostlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizlere anlatmak istiyorum deyince çok hoşuma gidiyor. Biz
iki bin yirmi yılında Evteks fuarımızın iptali olduğunu söylemek isterim. Hepinizin bildiği burada. Der ki her seferinde Bursa büyürse Türkiye büyür. İşte bu Bursa.
Sayın Ufuk Ocak'ın Birlik Platformu yaklaşımını önemsiyor ve destekliyorum.
Bu toplu fotoğraf çekimimiz için sahneye davet ediyoruz. Bu anlamlı günümüzü ölümsüzleştirmek
TETSİAD bin dokuz yüz doksan birden bugüne sektörümüzün ortak sesi, ortak aklı ve ortak iradesidir. Bugün bu mirası daha ileri taşımak için Ev Tekstili Birlik Platformu çatısı altında TETSİAD Başkanı adayı olarak huzurlarınızdayım.
Dünya pazarlarının yöneldiği sürdürülebilirlik, teknoloji, dijitalleşme ve markalaşma alanlarında TETSİAD'ın Türkiye'de öncü bir rolü daha olabilmesi için gayret edeceğiz. Yola çıkarken sektörümüzün hak ettiği yere ulaşabilmesi için TETSİAD'ın tüm üyeleriyle birlikte daha güçlü bir yapıya kavuşması için sorumluluk aldığımızı özellikle belirtmek isterim. Bu adaylık süreci kişisel bir karar ve makam yarışı değil. Bu bir ortak yürüyüşün yolculuğudur. Sektörün içinde gelen, yapıyı yıllardır emek vermiş vizyoner ve deneyimli isimlerle yapılan uzun istişareler ardından ortak akılla alınmış bir karardır. Türkiye'deki tüm üretim merkezlerinin desteğiyle oluşacak yeni dönem yönetimi TETSİAD çatısı altında bölgesel ayrışmalardan uzak, sektörel hedeflere etrafında kenetlenmiş bir yapıyı tesis edecektir. Bu birlik anlayışıyla yalnızca ulusal değil, uluslararası ölçekte ses getirecek projelere hayata geçireceğiz. Ev tekstili sektörünün marka fuarı haline gelen Homtex'in başarısını daha da ileriye taşıyacak adımlar atacağız. Hometex World projesiyle tüm ev, ev tekstilinin kalitesini dünyanın her noktasına taşıyacağız, tanıtacağız. Yeni jenerasyonun yönetime katılmanı art, artırmak için genç TETSİAD'ı kuracağız. Benim çok heveslendiğim, çok arzu ettiğim bir projedir. Gençlerimizin başarısı için
altı yıllık özverili çalışmalarımızın devam etmesini ve sektörümüzün daha fazla gelişmesini sağlamak adına yönetim kurulumuz ile birlikte yapmış olduğumuz toplantı neticesinde oy çoğunluğuyla görevim sürecinde birlikte yol aldığımız Başkan Yardımcım Ufuk Ocak adaylığını desteklediğimizi bir kez daha sizlerin huzurunda tekrar etmek istiyorum.
Ben iki türlü başkan olduğuna inanıyorum. Bir, her şeyi yapan, kendi her şeyi tek başına yürüten başkan. Bir de ekip lideri başkan. Eminim ki Ufuk abi çok iyi bir ekip lideri başkan olacak. Belki görmüş olduğumuz asan kesen, asan kesen her şeyi yapan bir başkan portföyü değil, her şeyi istişareyle yürüten, her şeyi herkesin başkanı olan, ekibiyle çalışan bir başkan olacak. Onun için biz bugün Ufuk abinin yanındayız. Umarım e, Ufuk abi e, bu işten de, çünkü bugüne kadar benim bildiğim kadarıyla hayatında girdiği bütün işlerden alın akıyla çıkmış. Bunda bu işten de alnının akıyla çıkacaktır. Biz kendisine yanında olduğumuzu ve beraber yol yürümek istediğimizi söylüyoruz. Hayırlı olsun. İnşallah Allah mahcup etmesin diyorum.
Bizler özellikle şunu net ifade edeyim. Bu akşam bu salon gerçekten sektörün meselesine ne kadar sahip çıktığını bize gösteriyor. Yani Bursa'da şimdi bakıyorum bütün organize sanayi bölgesi başkanlarım burada. SİAD'larımızın başkanları burada. Bursa Spor Başkanımız Sayın Enes Çelik bizimle. Marsifet Başkanımız burada. Bütün SİAD'lar, sektörün tüm paydaşları. Bakın bu çok kıymetli. Çünkü kendi meselemize sahip çıkamaz isek şikayet etme hakkına da sahip değiliz. Bu kadar net. O yüzden bizim özellikle önümüzdeki süreçte sektör olarak bu bahsedilmiş olan projelerin mutlaka hayata geçmesi gerekiyor. Bu gerilla marketing denen aslında yeni dönemde dünyada da ciddi anlamda öne çıkan pazarlama metotlarını mutlaka ve mutlaka bizim TETSİAD başta olmak üzere tüm kurumlarımızda hayata geçirmemiz lazım. O açıdan ben bu birlikteliğin ve Ufuk Başkan'ın da inşallah bu yeni dönemde bu birlikteliği burada, çünkü Ankara burada, İzmir burada, Denizli burada, Bursa burada, İstanbul burada, Urfa da burada. Bu sene sonu inşallah görevi devredecek olan değerli dostum Hasan Hüseyin Bayram başta olmak üzere yeni başkan adayımız ve başkanımız inşallah Ufuk Ocak'a da bu birliği, beraberliği sağladığı için sektörüm adına teşekkür ediyorum. Yolları hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sağ olun.